Eğitimci önce akla değil kalbe girmeyi başarmalı. Çünkü kişi dinlediklerini unutur, anladıklarını daha geç ve güç hatırlar. Yaşadıklarını ve hissettiklerini ise hiçbir zaman unutmaz. İşte kalıcı öğrenme de budur. İçinde sevgi olan, eğitimi disiplinli ve eğlenceli bir şekilde öğrencilerimizin sadece düşünen beynini değil, aynı zamanda hisseden beynini de harekete geçirecek bir eğitim modelinin benimsenmesi dileğiyle eğitimin can suyu olan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.